Evet değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün iş hukuku ile ilgili mali müşavirlik staj sınavı hazırlık iş hukuku ile ilgili ikinci bölüme geçiyoruz. Birinci bölümü daha önce yayınlamıştık ve orada yedinci soruda kalmıştık. Bugün ise sekizinci soruyla yola devam edeceğiz ve dilerseniz başlayalım. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda aşağıdakilerden hangisi işverenin İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nu oluşturabilmesi için gereken şartlardan biridir? A. on veya daha fazla çalışanın olması. B. İşin ağır tehlikeli sınıfında olması. C. İşçilerin doğrudan talebinin olması. D. elli veya daha fazla çalışanın olması. E. İşletme yönetiminin rızasının olması. Evet arkadaşlar, işverenin iş sağlığı ve güvenliği kurulunu oluşturabilmesi için en önemli şartlardan biri ne olabilir sizce? Evet, en önemli şart arkadaşlar, elli veya daha fazla çalışanın bulunması gerekmekte. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda elli veya daha fazla çalışanın bulunduğu iş yerinde işveren İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nu mevzuata uygun bir şekilde oluşturmak zorundadır. Evet, yani D şıkkı diyoruz ve devam ediyoruz. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda kanun hükümlerinin uygulanmasının izlenmesi, İş sağlığı ve güvenliği yönünden teftiş yapmaya yetkili birim aşağıdakilerden hangisidir? A. Bakanlık İş Müfettişleri. B. İş Güvenliği Uzmanları. C. İş Yeri İş Güvenliği Kurulu. D. Sosyal Güvenlik Kurumu personelleri ve E. Sağlık Bakanlığı Müfettişleri. Evet, sizce kim yetkili arkadaşlar? İş sağlığı ve güvenliği yönünden teftiş yapmaya yetkili birim hangisidir? Evet arkadaşlar, altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda kanun hükümlerinin uygulanmasının izlenmesi, iş sağlığı ve güvenliği yönünden teftiş yapmaya yetkili birim Bakanlık İş Müfettişleri olup cevap A şıkkıdır. Evet, onuncu soruya dönüyoruz. İlerliyoruz. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda sağlık hizmeti sunucuları kendilerine intikal eden iş kazalarını, yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları ise meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları kaç iş günü içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmek zorundadır? Evet, güzel bir soru.
Ne demiş? Sağlık hizmeti sunucuları kendisine intikal eden iş kazası, yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları ise meslek e, hastalığı tanısı koydukları vakaları diyor kaç iş günü içinde S G K'ya bildirir? A üç, B beş, C on, D on beş ve E otuz. Evet arkadaşlar, bu şıklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Kanuna göre kaç iş günü içinde bildirilmeli? Evet arkadaşlar, sağlık hizmeti sunucuları kendilerine intikal eden iş kazasını, yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları ise meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en az on gün içinde Sosyal Güvenlik Kuruluşu'na bildirmek zorunda. Evet, doğru cevap ne diyoruz arkadaşlar? C şıkkı. Evet, on bire doğru gidelim. altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nda bir iş yerinin girdiği iş kolunun tespitine yetkili kurum hangisidir? A. Sosyal Güvenlik Kurumu, B. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, C. Arkadaşlar Sağlık Bakanlığı ve D. Bölge Çalışma Müdürlüğü, E. Bakanlar Kurulu. Evet, ne düşünüyoruz? İş kolunun tespitine yetkili kurum kimdir diyor. on birinci soru. Bu konuda ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sosyal Güvenlik Kurumu mu? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı mı? Sağlık Bakanlığı mı? Bölge Çalışma Müdürlüğü mü? Bakanlar Kurulu mu? Evet, bir iş yerinin girdiği iş kolunun tespitine yetkili olan kurum Türkiye'de arkadaşlar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olup doğru cevap Bursa, yani B şıkkıdır diyorum. Ve Bursalı hemşerilere de buradan <laughs> selam göndererek hepsine başarılar diliyorum. İnşallah bu soruların birebir aynısı çıkar. Siz de çözersiniz, ne diyeyim. Evet, on ikinci soruyla işlemlere devam. altı bin üç yüz altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'na göre aşağıdaki işlerden hangisiyle sendika ve konfederasyonlar tüzel kişilik kazanmaktadır? A. Kuruluşun tüzüğünün hazırlanması. B. Sendikanın kurulmasına karar verilmesi. C. Tüzüğün notere onaylatılması. D. Kuruluş dilekçelerinin hazırlanması. E. Kurucuların kuruluş merkezinin bulunduğu ilin valiliğine dilekçeyle, dilekçelerine ekli olarak kuruluş tüzüğünü teslim etmesi.
Evet arkadaşlar, on ikinci soruda sendikalar kurucuların kuruluş merkezinin bulunacağı ilin valiliğine dilekçelerine ekli olarak kuruluş tüzüğünü vermesiyle tüzel kişilik kazanmaktadır. Burada E şıkkı sendika ve konfederasyonların tüzel kişilik kazanmasının e, işlemi olup doğru cevap E şıkkı diyoruz. Evet, on üçe doğru gidiyorum. altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendika ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nda aşağıdakilerden hangisi sendikaların organlarından biri değildir? A. Genel Kurul, B. Yönetim Kurulu, C. Denetleme Kurulu, D. Tasfiye, E. Disiplin Kurulu. Evet, yüz puanlık uzmanlık sorusu. Seyirci joker hakkını kullanmak isteyenler, bir yakınımı arayacağım, telefon etmek istiyorum diyen arkadaşlar. Evet, sizleri bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruda altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendika ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nda e, tasfiye kurulu arkadaşlar. Tasfiye kurulu sendikaların organları değildir. Peki sendikaların organları kimlerdir? A. Genel Kurul, B. Yönetim Kurulu, C. Denetleme Kurulu ve Disiplin Kurulu arkadaşlar. Fakat tasfiye kurulu değil. Evet, D şıkkı on dört diyorum. altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendika ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nda Sendika Genel Kurulu en geç kaç yılda bir toplanır? Evet, A bir, B iki, C üç, D dört ve E beş. Şimdi size neyi soruyor? Sendika Genel Kurulu'nun en geç kaç yılda bir toplanacağını soruyor. Buradaki cevapta arkadaşlar, e, Sendika Genel Kurulu kanuna göre altı bin üç yüz elli altı sayılı kanuna göre dört yılda bir toplanıyor arkadaşlar. on dördüncü sorunun cevabı D şıkkı. Evet. Sınava mali müşavirle hazırlanmak istiyorum. Akademik ve uygulamalı eğitim almak istiyorum. Ee, gelişi güzel bilgilerle sınava girmek istemiyorum. Bu konuda ciddiyim, azimliyim, kararlıyım diyorsanız siz de katılın. Ee, eğitimlerimize gelebilirsiniz. Bizi arayabilirsiniz. Mesleki konuda her türlü danışmanlığı yapmaya hazırız. Kendinize çok iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve sınavlarda da ayrıyetten başarılar diliyorum.